Merhaba arkadaşlar, Ağır Mimar yine karşınızda. Öncelikle Y G S'ye girmiş arkadaşlarıma çok büyük geçmiş olsun diliyorum. Çalıştıklarının ve düşündüklerinin, hayallerinin karşılığını almışlardır diye umuyorum. Almayanlar da çok üzülmesinler çünkü bu konuda size vereceğim biraz, biraz sonraki tavsiyeler ve ayrıca düşüncelerim sizin içi-, içinizi biraz da olsun rahatlatacak, buna inanıyorum. Önceki Y G S nedir? Y G S Yüksek Öğretime Geçiş Sınavıdır. Yüksek Öğretime Geçiş Sınavı demek L Y S sınavına bir geçiş hakkı, bir katılma hakkı kazanma ve ayrıyeten toplam notun yüzde kırkıdır. Yani burada alacağınız not, yüz-, notun yüzde kırkı al-, kırkı alınacak ve bu yüzde kırk sizin son notunuza yüzde kırk olarak etki, eklenecek. Şimdi diyeceksiniz ki Y G S iyiydi. Belki de Y G S kötüydü. Şu anda bu konu hakkında bir bilgi bilmiyorum. Çünkü ben sorulara bakmadım ya da yorumlara bakmadım. Ama kötü de olsa iyi de olsa unutmayın ki bu sınavın yüzde kırkı alınıyor. Yani sizin kaybedeceğiniz bir puan yüzde elli bir puan ya da yüzde yüz bir puan değil. Ya da kazanacağınız puan yüzde elli bir puan, yüzde yüz bir puan değil. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? İyi de almış olsanız kendinizi salmayacaksınız. Ayrıca kötü almış olsanız da boş verip bırakmayacaksınız. Çünkü L Y S sınavı şu anda bu sınavdan çok daha önemli ve L Y S, ve L Y S sınavından alacağınız not sizin toplam notunuzun yüzde altmışını oluşturacağı için çok iyi bir not alırsanız, gerçekten Y G S'den kötü almış olsanız bile L Y S'den alacağınız bu not çok sizi yukarılara taşıyabilir. Birkaç, belki elli bin kişi üzerine atlatabilir. Şimdi ben, e, iki sene önce girdim Y G S'ye, L Y S'ye ve hazırlık dahi şu anda birinci sınıfta okuyorum. Ben bu konu hakkında ne düşünüyorum? L Y S benim için kötü geçmişti. Ama Y G S benim için iyi geçmişti. Şimdi bu neyi değiştirdi? Ben Y G S sınavında iyi geçmiş dememe rağmen şöyle bir olay olmuştu. Bizim L-, bizim Y G S sınavımızda Türkçe çok uzundu. Sadece paragraflardan ibaretti. Ve ayrıca bildiğim kadarıyla bunlar iki senede bir oluyor. Yani bu seneki Y-, Y G S de sizin için zor geçmiş olabilir. Türkçe çok uzun olduğu için matematik, fen zar zor ama sosyal hiçbir şekilde bakılamadı. Girenlerin yüzde ellisi sosyal bölümüne kesinlikle bakamadı. Ben dahil. Ben bakamadım. Ben fen bölümüne geçtiğim zaman benim yirmi dakikam vardı zaten otuz soruda. Ben Y G S'den üç yüz elli aldım. L Y S'den kaç aldım bilmiyorum çünkü öyle bir puan açıklanmıyor. Ama kötü almışım. Neden kötü almışım? Çünkü benim matematiğim zaten kötüydü. Benim matematiğim bu mimarlık sayesinde gelişti. Şu anda mimarlık okuyorum. Mimarlık sayesinde gelişti ve L Y S zamanındaki matematiğimin kötü olması benim o elli soru L Y S matematik içerisinde çok kötü bir net yapmama neden oldu. Geometrim iyiydi, onu yapabildim. Fenim iyiydi, fiziğim iyiydi, biyoloji iyiydi, kimya iyiydi, onları yapabildim. Ama matematik beni gerçekten çok gerilere çekti ve ben toplamda üç yüz elli puan aldım. Şimdi bu sınavdan kötü geçen arkadaşlar için konuşuyorum. Moralinizi kesinlikle bozmayın. Gerçekten çok iyi olacak. L Y S gerçekten düşündüğünüz kadar zor değil. Ben o kadar çalışmamıştım, o kadar şey yapmamıştım. Yani çalışmamıştım dediğim biraz haylaz bir çocuktum. Bundan kaynaklanıyordu.
Ama gerçekten L Y S gerçekten hak ettiği gibi çalışırsanız, çünkü gerçekten önünüzde uzun bir dönem var. Şu anda kesinlikle düşünmeyin artık geç kaldım falan diye. Bu konuları gerçekten sığdırabilirsiniz. Ee, eğitim setleri var, C D'ler var. Ondan sonra online dersler var. Bunlara katılabilirsiniz ve bunlar gerçekten size çok yardımcı olacak diye düşünüyorum. Dershaneye giden arkadaşlar vardır, gitmeyen arkadaşlar vardır. Gidenler için konuşuyorum. Hocalarınızı teneffüslerde yakalayın. Teneffüslerde yakaladığınızda hocalarınızı, hocalarınıza bilmediğiniz soruları sorun. Gitmeyen arkadaşlar için konuşuyorum. Gidin çözülmüş kitaplar alın. İkinci el. Gerçekten bunu yapın. Sıfır kitap almayın. Mesela kitap alacaksınız çalışmak için, test kitabı alacaksınız. İkinci el çözülmüş varsa çözülmüş alın. Çözümlü demiyorum bakın. Çözülmüş. Çünkü orada onu daha önce çözmeye çalışan arkadaşın nasıl fikirler, nasıl yöntemler uyguladığını görebilirsiniz. Ve ayrıca bu yöntemler size gerçekten bir farklı bir bakış açısı sunabilir. Bana inanın bu böyle bir şey sizin için yardımcı olabilir. Ayrıca orada geçmiş arkadaşlar için de konuşmuyorum. Çünkü orta geçmiş, orta, e, yani beklentilerini tam olarak karşılamasa da böyle yani eh idare eder diyen arkadaşlar için böyle kendi düzenlerini devam ettirip biraz daha böyle bir üzerine baskılamayla L Y S'de güzel bir not alacaklarına inanıyorum. Sorular zordu, kolaydı, basitti, belki de böyle orta derecede uzundu, kısaydı, bunlar fark etmez. Tamamen bu olay sizin çalışma prensibinize, prensibinize, çalışma hızınıza, kendinizi deneme sürecinize bağlı. Kendinizin, inanın ki kendinizi ne kadar denerseniz deneyin, sol sınav size çok farklı da gelebilir. Ama denemekten asla yılmayın. De, asla de, demeyin ki denemek bana bir şey kazandırmıyor. Demeyin. Çünkü denemek, kendinizi denemek, daha fazla soru çözmek size daha fazla çözüm yolları, daha fazla soru türleri, daha fazla, e, çözümler verecek size. Kendini daha fazla denemek asla insana bir şey kaybettirmez. Aksine bir şeyler kazandırır. Unutmayın ki Y G S, L Y S fark etmez. Bu sınav olur olmaz fark etmez. Çok iyi bir şey olabilir, çok kötü bir şey olabilir, fark etmez. Kendinizi her ortamda, ilerideki hayatınızda da, üniversite hayatında özellikle denemek zorundasınız. Kendinizi aşmak zorundasınız. Kendinizi daha fazla, eee, genişletmek zorundasınız. Zihninizi genişletmek zorundasınız. Mesela ben kendi bölümümden bahsedeyim. Benim bölümüm gerçekten zor bir bölüm. Ve ben kendimi her geçen gün geliştirmek zorundayım. Daha fazla düşünce yolları değiş-, geliştirmek zorundayım. Daha fazla şey öğrenmek zorundayım ki o konudan, o bakış açısından da bakabileyim. Ve inanıyorum ki bütün bölümlerde de böyle bir sorun var. Ve bu sadece üniversite hayatı için değil, işte şu anda içinde bulunduğunuz durum için de aynı şey geçerli. Denemekten yılmayın. İnanın ki siz çalıştıktan, siz gerekli olanı yaptıktan sonra hayat size doğru olanı verecek, hak ettiğinizi verecek. Kendinizi sıkmayın. L Y S'yi güzelce çalışın ve benim karşıma, bizim karşımıza, Türkiye'nin, ailenizin karşısına gerçekten hak ettiğini almış bireyler olarak gelin. Benim diyeceklerim şu anda bu kadar. Umarım size bir şeyler verebilmişimdir. Umarım sizin içinizi rahatlatabilmişimdir. Kendinizi geliştirin. Denemekten yılmayın. Her şey çok güzel olacak. Görüşürüz.